Her gece aynı numara. Yemezler, açın. Açın, ben geldim. Nazan'ın kocası Cavit. Açın lan!
Ne oluyor? Evi yık bari. Yine mi sarhoşsun?
Sarhoş değil. Alkollü.
Yavaş ol biraz. Ahıra mı giriyorsun? Höst höst!
Nazan nerede?
Ne yapacaksın Nazan'ı?
<laughs> Yakalarsam bu iş bu gece bitecek.
Uyuyor.
Kalksın.
Rahat bırak kızı.
Rahat bıraka bıraka bu hale geldik zaten.
Bak, ölümü gör kötü bir şey yaparsan.
Yapacağım. Babama söz verdim.
Bak, hayvan gibi saldırma bari kızın üstüne öyle. Birazcık sev, okşa. Ha?
Kes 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 kes. Biz ne yapacağımızı bilmiyor muyuz? Ha dur. Su gelir güldür güldür. Gelmeye beni güldür. Biz Nazan. Nazan. Kalk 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 numara yapma kalk.
Ay ne istiyorsun benden be bu saatte sulu şey?
Kalk. Sen ne istediğimi çok iyi biliyorsun. Bu iş bu gece bitecek. Çok kötü olur, sesini çıkarma. Gel buraya gel.
Ay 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 leş gibi de kokuyor pis sarhoş.
Bağırma. Bu iş bu gece bitecek diyorum sana. Bu gece seni kimse kurtaramaz.
Anne! Anne! Katil var!
Bağır, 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 bağır.
Katil var!
Bağır gelsin annem bağır.
Boya beni, boya beni, boya, boya, boya.
Hakim Bey, evliliğimiz süresince bir kere bile el kaldırmış değilim karıma.
Yalan, yalan söylüyor hakim bey. Her gece zil zurna sarhoş geliyordu eve. Kendisi seks manyağıdır.
Manyaktır, Allah canımı alsın.
Her gece yavrumun üstüne saldırıyordu. Çok affedersiniz hakim bey, beni bile öpmeye kalktı.
Tüh, Allah senin cezanı versin.
Sayın basın mensupları, sakin olalım lütfen. Yoksa duruşma salonundan çıkarırım hepinizi.
Sessizi kesin beyler, sessiz olun. Burası mahkeme.
Otur hanım sen de yerine. Ben söz vermeden kimse konuşmayacak demedim mi?
Özür dilerim Sayın Yargıcım. Ee, hanımefendi sakin olun. Bugün burada bağımsız yargı özgür iradesiyle kararını verecektir. Sayın Yargıcım, şu anda kızının mutluluğunu göremeyen bir annenin masum çığlıklarını duyuyorsunuz. Medyanın da bu çığlıkları duymasını özellikle rica ediyorum. Müvekkilimi bu iki psikopat hasta etmiştir Sayın Yargıcım.
Asıl onlar beni hasta ettiler hakim bey.
Arkadaş doğru söylüyor efendim. Beni de hastanelik ettiler.
İkisi de sapık efendim. Yani çok affedersiniz, ikisi de ruh hastası.